Çok güzel yolcuklarda yürürük şu an. Evet, nasıl? Ee, neredeyiz? Herkes, herkes yukarı baksın. İşte on beş kişi tatil böyle oluyor. Arkadakiler görünür mü?
Onlar da çekelim.
Hadi. Ha.
Devam. Evet. <laughs> Okey. Günaydın. Burada güne, gölgede daha iyi olurdu herhalde ama şu an onu ayarlayamam gerçekten. Bugün e, bizim Hırvatistan'da ikinci günümüz aslında üç mü? Aslında üç ama <laughs> iki çünkü ilk gün sadece gelip yerleşmeyle geçti. Um, yerleşmek işte market bulmak falanla geçti. O yüzden asıl ikinci günümüz bu bence. üç, iki, iki buçuk. Ee, ben hiç planlamadan geldim yani ne var ne yok bilmeden geldim. Çok bakmadım, bakma fırsatım olmadı bakmak daha istedim emin değilim. Biraz daha aileyle tatile geldiğimizde biraz böyle büyüklere büyüklere salarık e, tatil planlamasını. O yüzden yani ne, ne e, beklediğimi bilmeden geldim. Ama çok tatlı. Böyle sanki bir peri diyarında kalırık gibi. Birazdan size kaldığımız yerin etrafında gösteririm. Çok şeker bir yer. Ee, ve böyle çok huzurlu. Gerçekten çok beğendim. Birkaç gün Hırvatistan'da kaldıktan sonra sanırsam e, Slovenya'ya geçecek ya da Slovakya. Sanırım Slovenya'ya geçecek. Dağların, yeşilliklerin içinde bir şeyde kalırık. Um, Airbnb'de kalırık. Ve bence çok tatlı. <laughs> Yani tatlı ve güzelden başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Böyle huzurlu gerçekten. Bunu da söylediğim. Ama sanırım betimleme için bana öğretilen kelimeler bu kadar. Bunu vlogumun girişi olarak düşünürsem dün Plitvice ya da Plitvice olarak da okunabilir, emin değilim. Oradaki şeylere gittik. Şelaleleri görmeye gittik. Onunla sizi vloguma başlatayım. <laughs> Şu an e, neredeyiz? E, şey Plitvice'deyiz şu an.
Plitvice göllerinde.
Plitvice ama sanırım şöyle okurlar bunu. Plitvice tarzı okunur. Dün bir kadına sorduydum.
Öyle dediydi.
Gibi ayakkabını yapabilin.
Ama bakın böyle sağda solda o kadar kaotik ki yani burada imkansız. Her taraf çok güzel ve böyle e, tahta patikaların üstünde yürürük, şelaleler ve böyle çok güzel göletler var sağımızda solumuzda ve çok tatlı görünür. E, <laughs> biraz kaotik ama
Tamam İlde de senin sorduğun kadın Hintliydi, onun için Plitvice dedi sana. Plitvice'dir burası.
nasıl ya? Airbnb'mizin sahibi Hintli mi? Değil.
Değil Marco bembeyaz.
Biraz bana şeyi andırır. Tabii ki çok fazla National Park gezmedim aslında böyle ormanını. Ama biraz bana e, Yosemite, Yo, Yoz, Yosemite, Yosemite um, oraları. Yosemite, evet, Yosemite'yi hatırlatır. Oraya da çok gezme fırsatım olmadı. Çok yani günlerinizi ayırabilirsiniz oraya ama biraz bana orayı çağrıştırır, renkleri falan ve merhaba İliban.
Merhaba.
Hava çok sıcak. Kıbrıs kadar sıcak şu an hava. Ve evet, ben asla bitiremediğim gibi bu videoları. Ve çok şeker. Orayı andırması dışında daha burada evet benim zaten hayatımda ilk defa şelale orada gördüydüm galiba. Bu da iki oluyor ama um, çok huzur verici bir ortam var ve renkler çok güzel. Yeşiller, maviler. Çok tatlı.
Burası dön şey ama gittim.
Ben az önce öğrendim ki bu yapacağımız yürüyüş dört ile altı saat aralığındaymış. O yüzden dört ve altı saat boyunca bu yürüyüşü yapmak birazcık şey yaptım ama ben çok severim hike yapayım ve önümde bakın İlayda'ya.
Bak bu da yabancı.
Ya çok tatlısın sen. <laughs> Evet işte hike'ımız dört ile altı saat arasıymış ve bayağı sıcak. Yani şu an Kıbrıs kadar sıcak diyebilirim. Yaklaşık otuz bir otuz iki derecemiz var bence. Ve dediğim gibi dört ve altı saat yürüyecek. Arada arada bir de sanırım gemi turu tarzı bir şey, gemi, gemi değil de böyle yani kano tarzı bir şeyle nehri geçecek. Ee, ve düşündükçe ve etrafı gördükçe biraz bana şeyi çağrıştırdığını fark ettim. Açlık oyunları. Ee, ve ben açlık oyunlarını çok severim. Burada da kuş sesi çıkarma takımı var.
Olacak. Tamam, o ses tamam bu. Gel.
Ben de yapabileceğime inanırım.
Rüzgar ablan birkaç gün çalıştıydı.
Çok üflemeyin, hafif.
İşte o olmaz. Bak.
İlayda.
Gel işte.
Yani sanki böyle aradan, böyle buralardan Katniss Everdeen yuvarlanabilir gibi gelir.
Yeah.
<laughs> Öyle. O kadar <laughs> güzel ki ne anlatacağımı bilmem ve isterim ne görürsem çekeyim çünkü çok güzel görünür ama yani e, kırk dakika bunu mu izleyeceksiniz? kırk dakika sadece gezdiğim manzaraları mı izleyeceksiniz? Ben benimkileri kaybettim. Durun bir benimkileri bulayım. <laughs> Aslında gerçekten fotoğraftaki güzelliği gibi, gibi değil yani şu an benim wow diye gösterdiğimi siz dersiniz evet su ve ağaç ve yol. Neyi konuştuğumu hatırladım.
Çarşıda yaptığında kaybedin yani.
Yani gerçekten e, fotoğraflarda görürsünüz tamam fena değil falan dersiniz.
Eğer sıkmazsan.
Ondan sonra oraya gittiğinizde wow olursunuz.
Hala ben de biraz
<laughs>
hala ben de biraz çekebilirim.
Dur, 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 ne yakalayayım.
Nedir konu ne?
Bilmem.
Sana hep. Hadi gidelim. Konuyu anlamadım.
Tamam.
Büyüyoruz.
Ya ben ne anlatırdım acaba? <laughs> Gene unuttum. Dördüncü sıra anlatmaya çalıştım.
Aferin be Dilara.
Anlatmış da olabilirim. Ondan da emin değilim. Hiçbir zaman şey kadar, insanlar beni izlemesin ya. Hiçbir zaman fotoğraf gerçekten doğal güzelliği yansıtmıyor ve gittiğinizde çok farklı bir e, atmosferle karşılaşırsınız ve bence <laughs> hayır.
Hayır, hayır.
Hayır.
Tamam.
E, gittiğinizde çok farklı bir atmosferle karşılaşırsınız bence ve e, o yüzden size ben bu görüntülerin ne kadarını koyayım onu düşünürdüm beynimde. Sonra bununla ilgili de ondan sonra bununla ilgili de size konuşayım dedim ama o kadar konsantrem dağılır ki ne demek istediğimin umarım eh, genel cistini, ne demek istediğimin genel genel anladığınız umarım bahsetmeye çalıştığım şeyi. Ama çok güzel. Sadece siz o kadar güzel olduğunu düşünecek misiniz videolardan emin değilim. Ya da işte yani bunları o kadar koymak izleyiciye ne kadar güzel gelir ondan da emin değilim. Um, ama güzel, tatlı, teşekkürler. <laughs> Çünkü az önce aynı şeyi konuşup buramdan çektim böyle. Bakabilirsiniz. Böyle
Aa.
çok güzel. Yani havadan dökülür yere o kadar güzel ki.
Mer Merte'nin gölgesi girdi gibi oldu.
Sosis yiyip, sosis pişirip em, bira içiyoruz.
Evet.
Mısırlarım da yok. Benim gel bunda ben Allah.
It's hard work.
İlişkilerini lütfen bozma.
Bugün
Sen köfteyi çok seviyorsun ama.
Özel.
annemin köfteyi hiç denemediydim.
I gave all my love to her.
Bak içeceğim.
Şimdi e, birazcık karışık
Nasıl yuttum geri cevabını ama vermediğini fark edince.
bir geceden sonra, karışık değil aslında, kalabalık gürültülü bir geceden sonra odaya geldik.
Yeah.
Bakın neyim var.
O bu tarafını tutsaydın önce keşke ya.
<laughs> Ben bunu çok severim. Hi. Ben bunu çok severim ve şimdi buradaki kimse galiba yememiş Ben and Jerry's, bir tek sen yedin galiba.
Come on.
Ve
Siz Amerika'dan gelip Ben and Jerry's yemediniz.
yememişler ve ben şimdi bu e, hazinemi, hazinemi onlara tanıtmak isterim.
Ben and Jerry's Amerika'da yok mu ya?
Çünkü çok güzel.
İngiltere'nin mi Ben and Jerry's?
Çok severim. Aşığım ya. Aşığım. Gereksiz aşığım buna.
Varmış.
I've heard of it. I just get Baskin Robbins.
Yeah, but like, he was drinking more.
Hmm, should we make like...
E, but in my report card, art was lower than P E, so yeah. But they're not that low. I'm a good
Ha, burada görünür. Ama benden gel nereye?
Burası um, Rastoke diye bir köy. Şu an buradayız ve um, yani gerçekten peri diyarı gibi. Arkamda da nehrin devamı var. Sanırım um, iki tane, anladığım kadarıyla iki tane nehrin birleşmesinden oluşan bir böyle kasabacıktır. on sekizinci tarih bilgisi. on sekizinci yüzyıldan beri burada e, devamlı bir yaşam var. Fakat dem-, demelerine göre şu ki barış gördüğünden fazla savaş gördü ve yaşam olduğundan beri savaşın içinde bulunduğu yıllar sadece bu kasabacığın barışta bulunduğu yıllardan daha fazladır. Ama çok huzurlu ve çok huzurlu ve çok güzel bir yer. Böyle peri kasabası gibi gerçekten. Her tarafta nehirler var ve nehirlerin üzerinde evler var ya da böyle aralardaki kayalıklara kurulmuş evler var ama genel olarak çok güzel. Hiç böyle bir yer görmedim. Masal diyarından çıkmış gibi. Burada cadılar ya da peri, peri, periler var. <laughs> Neden öyle söyledim? Çok tatlı buraya. <laughs> Evet, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı mı? Evet periler.
Peri bahçeleri varmış burada. Orada perileri de göster şeyleri.
Tamam.
Ee, geceleri rivayete göre periler Rastoke'nin, yani buranın atlarını çalıp e, saçlarını örüp yelelerini örüp, örüp öyle getirirlermiş kendilerini gündüz ve atlar yorgun ve terli olurmuş böyle.
Nasıl yapıyoruz? Herkes ayrı diyor. Herkes bir.
Bütün gece sürerlermiş kendilerini.
Gerçekten de öyle yazar.
Evet. Tired, sweaty with numerous braids.
Çok iyi. O kadar tatlı ki.
Bir sene sonra olsa üç.
Babam Vlasta, annem Zora.
Sen Morana, ben Zoran.
Benim peri ismim
Danika neredesin?
Bojana.
Bojana.
Bojanasınız siz.
Sen de Bojana.
Bojana, ben de Bojana'yım.
<laughs> Merhaba Bojana.
Lasta Cenk.
Bojana.
İlayda, senin peri ismini buldum.
Sen şeyden uyduralım bir hikaye bu şey Çatalköy'e be.
Evet. Neymiş? Oh, çok kötü. Gerçekten. Peri diyarına geldik. Aa. Böyle diyemezsin. O kadar kötü yaptılar ki.
Yani aslında hareket bu değildir. Bu böyle öne geri gibidir yani.
Gelebilirim ben de.
Gerçekten Yunan mitolojisinde peri diyarına girdiğinde adını unutun ve adını bulamadan çıkamam. Orada Adın neydi?
Yerden atmasına gerek yok. Ama on ton onu bir
Ne? <laughs>
Böylesi bir kalabalık. Sadece İlayda değil, devamı gelecek.
Ne? Onu böyle
Çok güzel. Domuz var, peynirli köfte, schnitzel, um, envai çeşit et yani.
Korkma dartmayacak.
Doydun mu?
Doydu mu?
Doydun.
Gözün doydu mu?
Ama o kolayla
Ama
Ha, biber de koydular direkt.
Bizim küp kebabına çok benzer.
Şu an bize yaptıkları, bize yaptığı, Marco'nun bize yaptığı o kadar güzel ki um, ve
Şey olduğu gibi boş.
Ha yok, burada var.
yani bunun yani bize yapmalarına gerek de
Var var, burada bir şeyler var.
Sev, Sevin yengene ve Cenk'e de koyacaksın.
yoktu ve çok ses var. Ama işte böyle aileyle tatile çıkmak ama çok güzel. Çok beğendim.
Sevin ve Cenk.
Ve anneme et gelmedi.
Ve genel olarak burada olduğum için böyle böyle bir ortamda, böyle kaotik ama doğayla karışık bir ortamda olduğum için falan
Annene et gelmedi, doğrudur. Yani onu
Yeterliyse, yeterli değilse ben ondan oyalanırım.
bayağı e, grateful
o da aynı parça dese
E, alıp onu elimden oyalanabilirim.
hissederim. Çok tatlı ve çok huzurlu ve çok güzel ve kelime haznamda bu kadar.
oyalanacaksın ama üstünde çok bir şey yoktur onun. O zevkine.
Ama çok güzel.
Zevkin.
Bugün bugün son günümüz buradaki Airbnb'de. Hatta son günümüzde toparlanıp çıkıyoruz. Birazdan Bled Gölü olması lazım, emin değilim. Başka bir şey de olabilir. Oraya yüzmeye gidecek. Birazdan dediğim o da üç saat falan sürebilir sanırım. Toparlanarak şu an ondan sonra kahvaltımızı falan yapacak ve buradan ayrılacak. Ama ben burayı çok sevdim. Belki şimdi gideceğimiz yer daha da güzeldir. Burayı çok sevdim, çok keyifliydi. Çok da huzurluydu böyle bu kadar doğanın içinde bulunmak, bu kadar um, Hırvatistan'a özel, yani böyle çok otantik bir yerde olmak. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bugün Slovenya'ya uzun bir yolumuz var. Artı işte o dediğim, bahsettiğim göle de gidecek. O yüzden yolumuz uzun aslında. Uzun ama keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü şimdiye kadar her şey çok keyifli gidiyor ve öyle olmaması için de bir sebep yok.
Şu anda trafik nedir bakacağım.
Öyle. Biletten sonraki e, bakalım.
Ee, şeyse
Aşağı doğru.
Gidilmiş.
Şu an e, Slovenya'daki otelimize geldik. Böyle bayağı e, <laughs> ücra bir köşesindeyiz bence. Tabii daha odaları falan görmedim ama bayağı şeker görünür. Otelin kendi barı var ve kon konseptçik çok tatlı. İçerisi de böyle yani <laughs> salon böyle hmm, biraz daha biraz daha bu ülke yani Slovenya'nın salonları böyle miydi emin değilim ama yani Amerikan salonu yani bence Slovenya salonları da böyle olabilir. Şimdi e, oteldeyiz. Bu zaten en son bıraktığımda da oteldeydik. Hmm, çok yemek yeme yeri yok otelin etrafında. Bir tane
Turizm olmadı.
<laughs> O yüzden biz de chips yiyoruz. Chips marketten ek efendim. Marketten ekmek, böyle salam türü bir şey ve chips aldık ve böyle kendimize sandviç yaptık ve bira içip bunu yiyoruz. Geceyi böyle kapatıyoruz çünkü saat dört gibi buraya biraz çok uzak değil ama buraya bir yere gidip orada işte yemek yedik. Onun da şu an görüntüsünü görürsünüz büyük ihtimalle.
Sana güvenmeyi seçtim, bilmem ne ya.
Böyle yapıyoruz bu akşam.
İyi yaptın.
Belki daha yakında bir yerde bar var. Oraya geçerik ondan sonrasında.
Ben bile beni gurura şey etti yani.
Ama yani birazcık basit işi ama basit işi. Basit ama çok severim böyle yapmayı. Herkes aynı şeyi yer ve böyle çok tatlı. Dünyanın başka bir yerindesiniz ve ekmek arası peynir ve chips yersiniz. Bir bira içersiniz ve sevdiğiniz insanlardansınız.
Yalnız Özge onlardan almak yerine Rum tarafında onlardan aynen.
Ah, ne bandosu? Ne? <laughs> Ne oluyor? Ne? Ne oluyor? Ne? Şu an o kadar yakında değil.